Aman efendim hoş geldiniz.
Mustafa Hoca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldi.
Yüzün gülüyor.
Yüzü gülüyor hocam.
Elhamdülillah.
Hadi bakalım.
Bak yüzüğü taktık Allah'ın izniyle.
Bakayım.
Hayırlı haberler.
Yüzüğü taktın.
Taktık.
Göster yüzüğü. Oo, yüzüğü taktı Mustafa.
Maşallah.
Ya seni de evlendirdik ya yani vallahi yemin ediyorum.
Allah razı olsun.
Ne güzel.
Eğer müsaade olursa iki kısa açıklama yapayım.
Buyur.
Tabii ki.
Buraya ilk günden geldiğimden beri bayağı sıkıntılar, baskılar oldu.
Hadi bismillah. Evet. Evet.
Hatta Aydın abimiz, kıymetli Aydın abim, Allah razı olsun.
Ekrana verelim onu. Hoca konuşsun üstüne.
Efendim ekrana getirelim nikah
<laughs>
Evet.
görüntüsünü. Mustafa'yı evlendirdik, Mustafa kardeşim. İşte nikah masasındaki görüntüleri eşiyle, kıymetli eşiyle birlikte, müstakbel hanımefendiyle.
Mustafa Hoca evlendi. Buyurun.
Efendim işte nikah görüntüleri, nikah memurumuz, eşi ve Mustafa.
Evet.
Evet.
Geldiğimiz günden beri bayağı sıkıntı olmuştu, biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz.
Evet, evet.
Aydın abim hatta çok bayağı bir üstüne baskı olmuştu benim hakkımda ama Allah'ın izniyle onları hepsini açtık, zamanla açtık elhamdülillah, Allah'a hamdolsun,
Evet. Oh
Maşallah.
açtık onları Allah'ın izniyle.
maşallah. Ne güzel çift bak.
Ondan sonra hatta ilk zamanlar işte Konya'ya gitmiştim, hanımın akrabaları, mahalledeki insanlar hani şüphe etmişti, acaba bu adam niye geldi, acaba gönül eğlenmek için falan geldi diye.
Maşallah.
Bunlar bile oldu, başıma geldi ya, ama bunu göstermemizin özellikle istememin sebebi bunlar görsünler, çatlasınlar Allah'ın izniyle.
Evet. Hı?
Çatlayın.
<laughs>
Çatlayın.
<laughs> Efendim bakın ne güzel birbirlerine maşallah.
Evet.
Allah inşallah bir yastıkta kocamayı nasip etsin size.
Allah razı olsun, eksik olmayın.
Mutlu olun, böyle boy boy çocuklarınız olsun inşallah.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Efendime söyleyeyim, bu nikahtan görüntüler sevgili Mustafa'yla müstakbel eşinin güzel görüntüleri.
Evet.
Yani seni de evlendirmiş olmak emin ol bizim çok çok mutlu etti bizi. Çok hoşlandık bu işten.
Tabii ki.
İkinci gün hani o ağlamıştım ya hani
Ha.
Evet.
o zaman Seda ablam bir şey söylemişti. Bu kardeşimizi üzmeyin, kırmayın. Belki burada nasibi burada diye.
Doğru, doğru. Tabii.
Ve sizin dediğiniz gerçekten oldu yani.
Vesile olduk bak.
Allah razı olsun size, başta size Uğur abim,
Hepimizden inşallah.
Ne güzel.
bütün program ekibine, kameramana, bütün çalışanlara, hepinize Allah hepinize razı olsun.
Bak burada bir düğün günündeyiz.
Aa, ne güzel.
İnşallah.
Bak gelinimiz damadımız da var. Sen de bugünün damadı sayılırsın artık. Bugün iki damat var stüdyoda.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Gelinimize de çok selam söyle.
Baş üstüne, baş üstüne. Onda zaten size selam var.
Sağ olsun.
Özellikle bana destek olan Sefaköy'deki esnaf abilerim bana çok destek oldular. Oradan size selam getirdim
Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar.
inşallah.
Sağ olsun.
Biz de selam söylüyoruz
Sağ ondan sonra.
Desteğe devam.
buradan.
Düğün hediyelerine devam efendim.
Evet.
Sefaköy esnafı.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Peki Mustafa Hoca. Heh.
Buyurun.
Ben biliyorsunuz biraz acele oldu ama davetiye falan şey yapamadık.
Olsun canım.
Şunu söyleyeyim, ben düğün için hani aslında bak çok enteresan bir şey olduğunu söylemek istiyorum da. Çıktım Star TV, düğün yapacağım.
Heh.
İşte o camimiz eski Star TV'nin olduğu cami. O yani o iki
Evet.
Ya.
telli 212 var ya, alışveriş merkezi var ya, onun o işte sağındaki camisi olacak.
Evet. Evet.
Bu pazar 17 ile 22 arası.
Düğünün bu pazar orada.
Çıkın çıkın gidin.
Hediyeleri alıp gelin. Hediyeleri alıp gelin efendim.
Çıkın çıkın gidin.
Düğünümüz camide. Ne camisi?
Tamam Mustafa Hoca.
İsmi ne?
Söyleyeceğim. Eski Star Camisi ama ismi Hacı Faruk Güllüoğlu Camisi.
Eski Star Camisi. Hacı Faruk
Tamam.
Herkesi bekliyoruz.
Camisi'ne bekliyoruz efendim
Çıkı çıkı
Hayırlısı.
pazar günü.
gelsinler inşallah. <laughs> İnşallah.
Hayırlısı. Çıkıp çıkıp gidin.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun tekrar. Buyur hocam.
Berk.